Hadis-i Şerif Bukhari'de ve Müslim'de. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ya çok müthiş bir şey. Bu, bu hadisi şerifi slogan yapalım ya. Salih Efendi sen bu hadis-i şerifi akide konularına bakışımız diye bir parola yap. La ezelün nâsü yetesâelûn. İnsanlar hep merak edip duracaklar. Araştırıp duracaklar. Yahu Allah bunları yarattı. Allah'ı kim yarattı? Allahı kim yarattı? İlahiyat ne demek zaten? Allah'a ait, Allah ait bilgiler demek. İlaha ait bilgiler. Bu kilise ifadesidir. Tanrı bilgileri demek. Bizde ilahiyat bilgisi olmaz, akide bilgisi olur. Ama layık bir ülkede ilahiyata da şükrediyoruz, ayrı bir mesele tabii. Rızamız yok ama. Şimdi insanlar hep merak edecekler. Ya Allah bunları yarattı. Allah'ı kim yarattı? Femen vacide min zalike şey'en. Kim böyle bir sıkıntı bulursa içinde fel yekul amentu billahi ve Ben Allah'a ve peygamberine iman ettim desin, bıraksın. Sloganımız ne o zaman? Allah'a ve peygamberine iman ettim. Gerisine sen devam et. Niye? Çünkü daldıkça bocalayacaksın. Daldıkça bocalayacaksın. Bu neye benziyor biliyor musun? Sarı hafız. Kömür ocağını 10 metreden kazmaya başlıyorsun, değil mi? Veya 15 metreden. 10 metredeki temiz hava oranı, toprağın üstündeki ile aynı mı? Aynı. Ne kadar azalıyordur mesela? Bayağı azalıyordur hocam aşağı doğru. Misal. Peki. Yukarıda 100, aşağıda. 10 metrede kömürü bulduk diyelim, maden neyse bulduk. 20 metreye inince baktık kömür daha fazla. Hava ne oldu? Azaldı. 50 metreye indi kömür vadiye yayıldı. Hava ne oldu? Kömür arttıkça azalır. Heh, 500 metrede bütün Türkiye'ye yetecek süper bir kömür madeni bulduk. Hava ne oldu? Hava hepten sıfır oldu. Bu konuları tartışmak böyledir. Tartıştıkça Fahri dini raziye göre, filancaya göre dedikçe sen içine dalıyorsun ocak, kömür ocağı, maden emekliliğine, emekliliğinden sonra e, doktora tezi yazarsın. 300 400 doktora tezi malzeme buluyorsun. Malzeme buldukça ashab-ı kiramın soluğundan kopuyorsun ama. Bizim nefesimiz nedir? Ashab-ı kiram'dır. Allah onlardan razı olsun. Üf, yaptılar bize. O nefesle biz nefes alıyoruz. Onlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aldılar. Onlar da Allah'tan, o da Allah'tan aldı. Ama biz madem bulduk zannettikçe uzaklaştığımız nedir? Ashab-ı kiramın soluğudur. Ashab-ı kiramın soluğundan uzaklaştıkça elindeki bereket gidiyor senin. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tavsiye buyuruyor? Allah'a ve peygamberine iman ettim de git namazını kıl sen. Ve peki bilmezsen meleklerin yaş olarak Cebrail aleyhisselam mı, en yaşlısı Mikail aleyhisselam mı? Hadi bil bakalım. Bunu bilmesen ne olur? Bilsen ne olur, bilmesen ne olur? İbrahim Aleyhisselam Sara annemizle Hacer annemiz arasında kumalık kavgası olunca Hacer'e bak seni boşarım ha dedi mi demedi mi? Bunu bilsen ne olur, bilmesen ne olur? Ya sen her gün namazında İbrahim'e salavat getir. Allah da seni kıyamet günü onun şefaatine erdirsin. Ne belanı arıyorsun daha? Yani bir grup insan biraz önce bahsettiğimiz gibi bu meseleleri araştıracak. Ümmetimiz hep imanını canlı tutacak. Akademik düzeyde canlı tutacak ama alan bu işle ilgilendiği zaman bu tamiri olmayacak bir hale getirir bu sistemi. Yani bir Müslüman kalp krizi geçirdi, hastaneye ulaştırıldı. Doktorlar ona müdahale ettiler. Öbürü de kalp krizi geçirdi. Biz aydır koca karı ilacı yapıyoruz adama. Saman, ot, yaprak, ağaç yaprağı, ağaç kabuğu ne buldursak yedirdik, kaynattık. Şöyle taş yedirdik, öğüttük. Bir de onu götürdük hastaneye. Hangisinin tedavi ihtimali daha yüksek? E yahu sen müdahale ettikçe kardiyoloğun işini zorlaştırıyorsun. Haddini bil. Kul amentü billah ve resulü. Allah'a iman ettim, peygamberine iman ettim. Allahu Ekber sabah namazına dur. Karıştırdıkça ne oluyor? Kömür ocağına daha derine iniyorsun. Evet maden buluyorsun. Maden buldukça hava merkezinden uzaklaşıyorsun. Üstüne düşecek ocaktaki ya da yukarıdaki kaya oranını artırıyorsun. Bunun için hani diyorlar ya, işte Fahri Razi'ye, Fahrettin Razi'ye hamle derler de, Böyle bir belgeli bir söz değil. Hani kelam ilminde zirve bir adam, büyük bir adam ölürken ne vasiyet etmiş talebelerine? Kocakarı imanıyla ölüyorum demiş. Kocakarı imanıyla ölüyorum. Bu ne müthiş bir söz yani? Ne demek kocakarı imanı? Kocakarı köy karısı demek, değil mi? 80'lik nene demek. Yani 80'lik nenelerin daha çok mu tefsir biliyorlar da öyle ölüyorum diyor. Yani ilmi açıdan değil ama teslimiyet açısından Allah'a tam teslimim. Yani o delillerle ben Allah'a tam teslim bilekiz. Bilakis inancım da teslim. Bu çok ben bunu çok gördüm biliyor musun? Allah rahmet etsin. Sizinkine de benimkine de anneannem de bunu çok gördüm. Şu yazıyla Japonca bir araya gelse mesela Arapça ile Kur'an alfabesi Japonca. Bunların hangisi Kur'an'dır desen sağdakini tercih ederdi. Sağ bereketlidir diye. Yani o kadar anlamazdı. Hiç sıfır kültürlü. Türkiye'nin seferberlik Rusların Trabzon'u Rize'yi işgal ettiği zamanda doğmuş büyümüş bir kadın. Ne bilecek ee, yani allah Teala'nın esması var, sıfatları var. allah Teala gece nüzul ederse ama birincisi bunlardan ne anlayacak? Hiçbir ilgisi yok. Lakin yanında Allah ve cehennem kelimelerini anmaya gel. Yani kadını bayıltabilirdin. Yemin ettiremezdin ona. Mesela onun en değerli şeyi gözü gibi gördüğü tarlası, inekleri diyelim tarlayı aldılar ondan. Yemin et geri verelim dediler. Edemez yemin. Çünkü insan Allah'ın adını ağzına alır mı? Ya hangi hoca efendi de, hangi alim de hafız, sen hafızsın senelerdir. Bu yemin böyle ağzı alınır mı diye bir hissiyatın oluyor mu? Bende oluyor mu? Keşke bu kadın gibi cahil olsak o zaman. Keşke hep cahil olsak. Yani cahilliği övme manasına değil şüphesiz. Alimlik bizi burnumuzu her işe sokacak kadar laubali yapacaksa bırak cahil kalalım o zaman. Fahri Hoca diyor ya bırak bozuk kalsın. Yani bırak bozuk kalsın o zaman. Niye? E çünkü Müslüman olarak biz esasen edebimiz, takvamız, haşyetullah, cehennem korkusu, cennet umudu, Peygamber Aleyhisselam'ın Havz-ı Kevser'inde buluşma umudu daha fazla olsun diye okuyor olmamız lazım. Okudukça berbat olur. Bir gün zannediyorum Çorum'daydı, bir dersten sonra birisi benimle özel görüşmek istiyor. Genç bir kardeşimiz. O görüşmek isteyince annesi babası böyle bir kalabalık oldu orası. Bir oturttular bir yere. Ee, dedi ki çocuk, hocam dedi hepimize ders. Talha Hoca, Hasan Hocam hepimize ders bu bak çok önemli. Ben etkilendim çünkü. Ben dedi burada dedi bizim cami imamını görüyordum dedi Müslümanlığın o adam olduğunu zannediyordum dedi. Sonra dedi. Merkeze bir vaiz efendi geldi dediler dedi bir program için. Gittim onu onun bir üst versiyonunu göreceğim diye gittim dedi. Olacak şey ya vaazdan sonra benim yanımda namaz kıldı o dedi. Yani cami vaaza gitmiş programa. Vaaz bitince imam efendi bunun şey vaizlik yapan bunun yanında namazı kılmış. Herhalde safta orada boşluk var ya da bu oraya oturdu. Bizim imam Çocuk 25 yaşlarında birisi, bizim imam namazda iki de bir sarığını düzeltiyor diye kızıyordum ben dedi. O adamın eli hiç inmedi kafasından dedi. İki eliyle takkesini düzeltti dedi. Fazlan indi dedi, sarığını çıkardı, takke taktı, İki eliyle takkesini düzeltti namazda dedi. Sonra annemle dedi, İstanbul'a gittik, İstanbul'da büyük bir camide dedi, Kur'an okunuyordu dedi. Anneme dedim ki anne bak. O adam hem Kur'an okuyor hem mikrofon ayarıyla oynuyor orada dedi. Yanında mikrofon ayar şeyi var. Sesine göre ayar yapıyor dedi. Ya hocam dedi ben şu soruyu soracağım. Sorusu çok önemli. İnsan daha alim oldukça daha şımarık mı oluyor yoksa dedi. Bu soru beni öldürdü o gün. Allah'tan ben orada namaz filan kılmadım. Sadece konuştum ve gidiyordum. Çocuk Haksız mı ben ümmetin alimlerine bakayım namazı ve ibadeti göreyim demek de haksız mı? E, ee, i̇nsanlar 120 bin sahabeye bakıp namaz öğrenmediler mi? Ashab-ı kiram namazda tarağını çıkarıp sakalını tarasaydı. E şimdi biz makineyi getirir tıraş olurduk namazda herhalde. O şimdi köyünün mahallesinin neyse imamına bakmış. E bizim mahalleye bu kadar düşer zannet. Büyük imam herhalde böyle değildir. İstanbul'daki zaten peygamber gibi namaz kılıyordur düşünmüş. E şimdi avama demek ki biz yani zulmetmişiz. Hoca efendi kim bilir başı belki rahatsızdı. Yani namazın bozulup bozulmayacağını bilecek kadar herhalde hareket ediyordu. Ama onun iki eliyle takkesini düzeltmesi çarpmış bu çocuğu. İstanbul'da belki ses yapıyordu o parlor. O ne anlamış? Kur'an okuyan biri yangın çıksa, camide deprem olsa bozmaz okuyuşunu herhalde zannetmiş. Halbuki alim adam, hafız adam ne kadar mekruhtur bu, ne kadar haramdır biliyor onu. O bilmiyor ama. Hangisi bunların kıyamet günü Allah'a daha yakın olacaklar? E hiçbir şey bilmeyip Kur'an'a bu büyük saygı. Ulan Kur'an okunuyor, deprem oldu diye camiden çıktın sen. Böyle düşünüyor şimdi. Öbürü de ne düşünüyor? Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmadım, cünüpte okumuyorum. E, makinede gürültü yapıyor, onun ayarıyla biraz oynayabilirim düşünmüş. Haklı da. Ama avamın saf zihnini berbat etmemek gerekiyor demek ki. Aksi takdirde biz elif cüz'ü öğrettiğimiz için sevap kazandığımızı düşünüyoruz hocalar olarak. E, bunları öğretirken de kazandığımız vebal oluyor demek ki.